Tabii bu akşam yemekte benim konuşmam vardı. Ben konuşmamı yaptım. Beyefendi konuşmadan çok rahatsız olmuş. Rahatsız olduğu için de aslında bu tür yemek adabına terstir. Kimden izin aldı, nasıl yaptı bilmiyorum. Herhalde başkandan almıştır izni. Orada çıktı bir konuşma yaptı. Yani kendisine işte bizim biraz ağır gelecek ifadeler kullandığımızı filan söyledi. Aslında ağır bir şey de yoktu. Ve olması gereken yerde değiller. Hala bunların biliyorsunuz bütün politikaları yalan üzerine kuruludur. Hep yalan, dürüstlük yok. Hadi bir araya gelelim dediğiniz zaman kıyıdaş ülkelerle filan buna da yanaşmıyorlar, yanaşmazlar. Ama Türkiye'den kendileri daha ön adım atmayı filan bekliyorlar. Ve araya da birçok ülkeyi sokuyorlar. Bugün birçok ülke onlarla bu münasebetleri geliştirme konusunda bizden bir adım atmayı beklediler. Sadece Yunanistan değil, aynı şekilde Güney Kıbrıs. Ya işte bir konuşalım, bir araya gelelim filan. Dedik yok yani biz işte bak şimdi konuşuyoruz işte ayakta. Görüşmeyi, konuşmayı yaptık. Ama sizin bir yerlerden izin almanız gerekiyor. Yok dedi, ben dedi izin almam filan dedi. E dedim bugüne kadar dedim hep dedim böyle geldi bu iş. Siz izin almadan konuşamazsınız. Ondan sonra ya benim iki ayım kaldı zaten. Bu arada bu işi konuşalım, görüşelim, bitirelim filan gibi laflar etti. Dedik ki şu anda siz muhataplarınız belli. O muhataplarınızla bu görüşmeleri yapabilirsiniz. Ve bizim de şu an itibariyle Yunanistan'la görüşeceğimiz herhangi bir şey yok. Zamana bırakmak suretiyle zaman içerisinde temenni ederiz ki bir konuşma fırsatını yakalarız.
İyi akşamlar. Ukrayna Haber Ajansı. Türkiye, Ukrayna-Rusya arasındaki barış görüşmelerinde önemli bir rol alıyor. Ama sizce bunun ön koşulu tamamen ve koşulsuz bir şekilde Rus askerlerinin Ukrayna'dan çekilmesi olmamalı mı?
Tabii onu daha çok <clears throat> bu iki ülkenin liderleriyle yaptığımız görüşmelerden o neticeyi çıkarmamız lazım. Şu anda her iki liderle de çok rahat görüşebilen, diyebilirim ki şahsımla ilgili olduğu için biraz ağır oluyor ama herhalde tek lider benim. Sayın Putin'le de görüşüyorum. Zelenski'yle de görüşüyorum. İşte altı milyon tonun üzerindeki tahılı Karadeniz'den aldık, ilgili yerlere gönderdik. Azov taburlarıyla alakalı biliyorsunuz iki yüz esir değişimi yaptık. Bu esir değişimlerini yapmakla kalmadık. Ukraynalı bu esirlerin ailelerini de aynı şekilde ülkemize aldık ve şu anda misafirimiz bunlar. Medvedchuk, o da Rusya'nın önemli bir ismiydi. Onu da Rusya'ya, Ukrayna'dan alıp gönderdik ve bu iki yüz takas gerçekleşti. Buna benzer bir uygulamayı şu anda dünyada yapan bir başka ülke yok. Sadece biz yaptık. Biz tabii bu iki yüz takası ne kadar önemsiyorsak tahıl olayını da gübreyle beraber o kadar önemsiyoruz. Ve şu anda bu çalışmaları da bütün ilgili birimlerimiz devam ettiriyor. Kısa zamanda buradan da büyük bir netice çıkaracağımıza inanıyorum. Yarın da Sayın Putin'le inşallah bir telefon görüşmemiz olacak. Bunların değerlendirmesini yine yapacağız. Savaşın ilk gününden itibaren akan kanı durdurmak, ölümlerin ve yıkımın önüne geçmek için çok büyük çaba sarf ettik. Adil bir barışın kaybedeninin olmayacağını her fırsatta, her fırsatta muhataplarımızın dikkatine getirdik. Tüm zorluklarına rağmen tahıl koridorunun açılması ve esir takasının sağlanmasını önemli birer diplomatik başarı olarak değerlendiriyoruz. Şu ana kadar dünya pazarlarına altı milyon tonun üzerinde tahıl ve gıda ürününün sevkiyatı gerçekleşti. Tahıl sevkiyatının önümüzdeki süreçte de devamı başta Ukrayna halkı olmak üzere tüm Avrupa'nın ve dünyanın çıkarına olacaktır. Tabii bu arada Rusya'nın gübresini de yine alıp Türkiye üzerinden ihtiyacı olan ülkelere göndermenin gayreti içerisinde olacağız. Türkiye'nin her iki tarafla da konuşabilen, samimi diyalog kurabilen, iki ülkenin de güven duyduğu bir konumda bulunmasının değeri giderek daha iyi anlaşılıyor. Nitekim bugünkü temaslarımızda pek çok Avrupalı lider Türkiye'nin diplomatik hamlelerinden sitayişle bahsetti. Sahada yaşanan kabul edilemez gelişmeler işimizi zorlaştırsa da En kötü barışın bile savaştan daha iyi olduğu inancıyla çatışmaları sonlandırmak için gayretlerimizi sürdürüyoruz. Hal böyleyken bazı birlik üyesi ülkelerin Türkiye ile işbirliği ve iyi komşuluk yerine gerginliği tırmandırmayı ve kışkırtmaları tercih ettiklerini görüyoruz. Burada şu hususun altını çizerek ifade etmek isterim. Türkiye'nin hiçbir ülkenin toprağında, egemenliğinde, hak ve hukukunda gözü yoktur. Biz sadece ülkemizin ve Kıbrıs Türklerinin menfaatlerini korumanın mücadelesini veriyoruz. Kimseyle, hiçbir komşumuzla gerilim istemiyoruz. Doğu Akdeniz ve Ege sorunlarını uluslararası hukuk çerçevesinde çözmek istediğimizi defaatle dile getirdik. Avrupa Birliği'nin de bu konuda birlik dayanışması adı altında haksız ve hukuksuz girişimlere destek olmak yerine muhataplarımızı ikili temelde diyaloğa davet etmesini bekliyorum. Kıbrıs'ta çözümün tek anahtarı Kıbrıs Türk halkının egemen eşitliğinin ve eşit uluslararası statüsünün tescilidir. Kalıcı bir çözüm için Kıbrıs adasındaki gerçeklerin kabulü gerekiyor. Biz bu hakikatler ışığında adımlarımızı atmaya devam edeceğiz.
İyi akşamlar. İsveç televizyonundan geliyorum. Acaba İsveç Başbakanı ile görüştünüz mü? NATO üyelik süreciyle ilgili olarak görüştüyseniz kendisine hangi mesajları ilettiniz?
İsveç Başbakanıyla şu an itibariyle tabii görüşemedik. Ben yeni başbakanı anlamak istiyorum. Yeni başbakanla da artık herhalde kadrosunu falan gerçekleştirdikten sonra görüşme fırsatı bulduğumuzda memnuniyetle görüşürüz. Burada bir sıkıntımız yok.